Ona geleceğim birazdan. Evet, o zaman gelelim en büyük soruya. Evliliğiniz nasıl geçiyor arkadaşlar?
<laughs> İyi geçiyor.
O nasıl bir gerilim?
Vallahi çok. Ich sehe im Hochzeitvideo genau mein Gesicht.
Du hast dich auch
Yani gerçekten, da fehlt nur noch.
Biz bunu zoomlayın da oğlum gelin gibi damadı zoomlayın da.
Ich singe eigentlich schon immer gerne.
Warte mal. Erstes Telefonat von uns, wo wir uns kennengelernt haben, sie singt.
Allah Allah.
Yemin ediyorum.
Direkt telefonda şarkıya başladı.
Sag zu. Wir haben uns, yemin ediyorum, erstes Telefonat. Wir kennen uns, warte, wir kennen uns, warte, ich muss das sagen.
Ayıp ediyorsun ama da war ich 18.
Ich sag,
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena.
Ich muss dazu auch noch sagen, wir haben extra ein Jahr oder ein halbes Jahr gewartet, damit wir euch beiden bekommen.
Heftig.
Zusammen.
Wir waren.
So, liebe Freunde, herzlich willkommen auf unsere Livestreaming bzw. unserer Talkshow. Und zwar mit Gökhan zusammen, Dost Video hatten wir echt lange überlegt gehabt, was wir dieses Jahr machen können, weil wegen Corona leider keine Hochzeiten mehr gibt. Und deswegen haben wir ein geiles Konzept für euch. Ich und Gökhan sowie Mavilim Dost Video zusammen haben gesagt, wir laden unsere Brautpaare ein, mit denen wir die Hochzeiten gespielt haben, beziehungsweise auch aufgenommen haben. Und deswegen heute live bei uns Yeliz und Erdinç. Herzlich willkommen, hoş geldiniz arkadaşlar. Dost Video ve Mavilim'le birlikte harika bir canlı yayın konsepti hazırladık. Gelin damadımız, yani önceden çaldığımız düğünlerin gelin damadımızı davet ettik. Tabii ki düğünlerimiz olmadığı için güzel bir konseptle onları bu akşam canlı yayında hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Yeliz ve Erdinç.
Merhaba.
Evet, bugün böyle iki dilde yapacağız bakalım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama uğraşacağız.
Sen yaparsın, sen yaparsın.
Çünkü Japonca bilen de var.
<laughs> Japonca bilen. Aynen.
Evet, onun da var. Sen de onu çevirirsin bir zahmet.
Sen de açılış konuşmasını Japonca yap.
Ona geleceğim birazdan. <laughs> Ona, abi acayip, onun hikayesi var.
Onun bir hikayesi var biliyorum.
Ona birazdan geleceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle nasılsınız? Wie geht's euch? Alles gut? Ich hoffe, jetzt auch.
İyiyiz ya.
Sehr gut, sehr gut.
Siz iyisiniz.
Ja?
Ja.
Çok şükür biz de iyiyiz Gökhan.
Biz de heyecanlıyız.
Valla ben sizleri görmekten çok mutluyum. Yerinde.
Und wie habt ihr Corona überstanden? Soweit? Wart ihr nur zu Hause, oder?
Eigentlich ganz entspannt.
Ya bizler de aynı şekilde aslında bu korona zamanında çok kötüydü. Yani evden dışarı çıkamadık. Ich glaube, wir waren fast 2,5 Monate zu Hause, ne? Ich habe richtig zugenommen. Aber du mit weißem T-Shirt, ama.
Ja,
Er
Erdinç?
Ja, ich habe ein bisschen
hat ein bisschen abgenommen jetzt. Aber nach der Hochzeit zugenommen erstmal.
Konntest du auch
wieder zugenommen.
Ne?
Sport machen, wenigstens irgendwas machen?
Nee, ich habe keinen Sport gemacht. Ich würde gerne Sport machen, aber Wegen der Arbeit, ich habe Frühschicht, Spätschicht, so.
Konntet noch arbeiten, das heißt zu
Ja.
Ja.
Hause, Homeoffice, echt?
Also ich habe gearbeitet, ich gehe ganz normal ins Büro, er geht in die Firma.
Ja. Ich habe bei der Produktion
Geil.
Bizim için hiçbir şey değişmedi.
gearbeitet.
Geil.
Vallahi gar nichts, hat sich nichts geändert.
<laughs> Ja.
Durchgearbeitet.
Bizimki bitti resmen ya.
Durchgearbeitet, ja.
Ama bir şey değil mi? Nazar değdi. Bu korona olmadan evvel herkes diyordu her hafta sonu düğüne davetlisiniz. Birden düğünler kesildi.
Vallahi ya.
<laughs> Valla düğünü özledik.
Ja, ja.
Yani siz düğünde olmazsanız olmaz. Bak birkaç tane düğünde yaşadık değil mi Gökhan?
Evet.
Yeliz'le Erdinç hangi düğüne gelse o düğün canlanıyor arkadaşlar. Nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Abi bunlar normal değil, wirklich değil.
Bir de bak bir de çevredeki arkadaşları var.
Yani aynen.
Biri noch abgehen ne?
Yıllar sonra insan herkesi tanımaya başlıyor düğünlerde.
So.
Bu adamlar düğüne geldi mi? <laughs> Bu düğün gidiyor.
Yani Murat abi.
Parayla tutabilirsiniz bunları bu arada.
Ha ben onu diyecektim arkadaşlar.
<laughs>
Baktınız düğününüzde eğlenecek insan mı yok?
Biz hiç
Canlandıracak mı yok? Yeliz Erdinç arkadaşlar 10 kişiler, 10 kişiler 20 kişiye kadar çıkabiliyorlar.
Bizi çağırın. Evet, aynen.
Geliyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar. Her şeyi yapıyorlar böyle bir şey.
yerlerde sürünüyorlar.
Ja, abi doğru ya.
Abi o yerde sürünmek o. Şu ne?
Ay, das ist jetzt neu.
Wie heißt das nochmal?
Das ist neu.
Schlange.
Fisch, Fisch.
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 Fiş mi?
Fisch, einer
Balık,
Zappelfisch.
angefangen.
balık dansı. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Bizim şu an muhatabımız aynı şeye dönüştü. Hani bu Türkçe, Almanca karışık konuşuyoruz. Zaten biz böyle büyüdük yani. Yani bir doğru dürüst ya Türkçeyi söyleyemiz ya da Almanca hep bir şey karıştırıyoruz. Mesela neydi? Bugün fetrakları yapalım. Fetrak ne?
Hast du Vertraglar also?
Ama en
<laughs>
Hep öyle.
kolay insan ne aklına
Genau, wirklich 1 zu 1, ja, ja.
Bir de adam utanmadan F'le yazıyor.
gelirse onu söylermiş.
Fetrak. <laughs> Bir de onu direkt kendi dilimize adapte ediyoruz yani. Direkt sallıyor.
Yani ben bir kere böyle alıştığım için Türkiye'de dedim ki abi fetrak yapmaya gidiyorum. Ne yapmaya gidiyorsun kardeş dedim.
Bir de şey var, termin mesela.
Termin de yasak.
Termin, <laughs> adı Almanca,
Randevu.
Aynen, aynen.
randevu da.
Fetrakta kontrat demekmiş Türkiye'de yani öyle anlıyorlar yani fetrak deyince.
Evet. Biz de öğreniyoruz.
Neyse biz böyle karışık yapıyoruz. İnşallah hoşunuza gider arkadaşlar.
Ja.
Evet o zaman gelelim en büyük soruya. Evliliğiniz nasıl geçiyor arkadaşlar?
<laughs> İyi geçiyor.
O nasıl bir gerilim?
Vallahi çok.
Adam içini dökecek, içini dökecek.
Anlat hediyesi.
Wir sind ja schon seit 8 Jahren zusammen, ne? 8 Jahre.
Wow.
Aber wenn du dann einziehst, lernst du nochmal die Frau nochmal von vorne kennen. Sie kennt, nein, nein, nein.
Ne demek istiyorsun?
Sie lernt mich aber auch nochmal neu kennen.
Aynen.
Yani kolay, das ist nicht ganz einfach, ne? Wir lachen zwar, aber da in der Zeit, wenn du, vallahi
Aynen. Ciddi olun lütfen.
Ha, tamam ciddi ol.
gerçekten ciddi oluyor gerade.
Okey özür dileriz Erdinç. Kusura bakma tamam hadi.
Mein Türkisch ist ganz schlimm. Yani das wird ganz.
Alles gut, alles gut. Ich werde das noch übersetzen.
Du machst auf Deutsch einfach.
Okay, tamam, okay. Yani was soll ich damit, wie soll ich das sagen? Yani evleniyorsun, du ziehst dann ein, bambaşka oluyor. Hayat değişiyor.
Evet.
Aynen.
Ben bunu şu an Alman da Türk de anlamıştım ne demek istediğini yani.
Ja, 100%, 100%.
%100.
Das ist die wichtigste Zeit, wenn du diese ein Jahr bestehst mit deiner Frau zu Hause, dann ist es eigentlich.
Ama iyi gidiyor. Dann hast du alles geschafft.
Peki sana bir soru sorayım. Ne değişiyor? Yani neydir o?
Sie hat mich kennengelernt, neu.
Ha işte.
Nicht ich sie, sondern sie hat mich neu kennengelernt.
Ha anladım. Ha okey şimdi anladım. Daha iyi anladım.
100, das ist das, noch besser, ja.
Çünkü aynısını ben de yaşadım.
Ja.
Ve Yeliz öyle bir storyler paylaştın ki bazı ki Sema da diyordu ya aynısı. Yemin ediyorum aynısı. Ne aynısı?
Aynen.
Çorabın bir tarafta. O, ya vallahi alakası yok. Orada unuttum o gün onu
Aynen.
Ja.
ya. Ne olacak sanki onu alsan
Aynen.
Wallah, wallah.
koysan. Ama
Oturuyor PlayStation oynuyor mesela.
onu deme, deme oraya girme. <laughs>
Sabah akşam PlayStation.
Ama bir dakika, şimdi bu korona zamanında ne yapacağız? Başka bir işimiz
Başka bir
Başka bir şey yok.
yoktu.
şey yok.
Ne yapacaksın?
Xbox.
Was willst du machen?
Vallahi yapacak bir şey yoktu. Dışarı çıkamıyoruz.
Karşı karşıya oynayacaksın artık.
Ya tamam da.
Sie sagt, Film bakalım. Sie ist am Handy, tamam okay, such Film aus, sage ich zum Beispiel.
Evet. Tamam.
Bakmıyor, Film immer noch weiter so Handy'den bakıyor so. Ich sag, tamam okay, dann spiel ich weiter so.
Seninki gene iyi. Ha, Yeliz gene iyiymiş. Benimki filmi seçiyor, sonra telefon alıyor.
Ya onu ben de yapıyorum bazen.
<laughs> Ja. Alter.
Yani abi
<laughs> İkinci televizyonu
Gerçekten.
Allah.
da almıyor. Diyorum bari yatak odasına bir tane daha alalım. Ben orada izlerim, sen PlayStation'da almıyor. Hep orada olurum diye.
Ich bin dagegen. Ein Fernsehen im Schlafzimmer
Helal olsun.
İstemiyor.
geht nicht. Dann soll sie neben mir sein die ganze Zeit auch.
Abi
Tartışın.
Sema bunu görmesin. Bizim yatak odasında televizyon da var. Git diyorum gitmiyor arkadaş. <laughs> Yani onu size de hediye ediyorum
Ben sizinkini alayım o zaman.
Nee, nee.
çünkü kullanamıyoruz. Anca yatarken belki. Vallahi harikasınız arkadaşlar. O zaman şöyle bir soru daha sorayım. Düğünümüz ne zaman diye arkadaşlar? Tam bir daha hatırlatalım herkese.
Mart'ın 30'u 2018.
1. März. Bak orada yazıyor.
30.03.2018.
Evet.
<laughs> Yani aslında Erdinç'e direkt soracaktım. Çoğu hep diyor ya erkekler unutuyor diye. Peki doğru mu hatırlıyorum? Gelin çıkartmada sen ağlamışsın kardeşim. Nasıl bir duygulanma oldu bu?
Ya böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Gelin çıkarmada değil sadece.
Bak burayı bir izleyin bakalım. <laughs> Var mıymış yokmuş göreceğiz.
Nein.
Aynen.
O video elimizde arkadaşlar.
Video elimizde.
Habt ihr das andere Video von Standesamt gesehen?
Orada hüngür hüngür mü ağladın?
Orada hüngür hüngür ağladım.
Da bin ich da komplett ausgerastet. Ich habe Gelübde musste ich lesen.
Ya.
Aynen.
Okuyamıyordum. Erster Satz, ich war weg. Ich war weg.
Bu şey vallahi.
Arkadaş okudu. Er neben mir, er sagt, ich lese dir das vor.
Ya sarılasım geldi şu an sana ama benim de ağlayasım geldi.
Was?
Vallahi helal olsun yani.
Nein.
Tabii ki bu duygu o anda olabilir her şey ama şunu demesinler ya erkek ne ağlıyor? Alakası yok abi, o anda
Nein, nein, nein.
Aynen.
gelmiş vallahi ben. Yani.
Ama orada da iyi anladım. İyi ki de evlenmişim. Da habe ich besser unterschrieben orada.
Ne?
Ya bak güzel güzel, iyi fikir.
<laughs>
Nein.
Harika.
Sizden bu arada sizin düğün videonuzu izleyen başka gelin damatlar bu ağlamayı çok dile getiriyor.
Ja.
Özellikle bayanlar hep erkeklere laf atar. Şahsı ne bilmem ne var diye.
Ja, genau.
Orada videoyu görüyorlar, gerisi gelecek diyorlar.
Vallahi süper.
Ja.
Salona girerken de ağlandın ama.
Aber da habe ich mich versucht
Ben hatırlıyorum.
Ja.
Bisschen ama
zusammenzureißen, aber oder bir şey geldi. Da ist ein Yaş geldi, ja,
Bir yaş geldi mi?
Ja. Ich dachte so, das ist mein
ein Tropfen war da auf jeden Fall.
Onu ben nasıl kaçırdım ya?
Moment.
<laughs>
Aber aynen babamla geldim dedim bak şimdi benim anım aslında babamla birlikte.
Harika.
Baktım Erdinç ağladı.
Gökhan wusste ja ganz genau, dass ich weine.
Ja.
Ich sehe im Hochzeitvideo genau mein Gesicht.
<laughs>
Yani gerçekten, da fehlt nur noch.
biz bunu konuştuk onunla.
Kralda.
Ben direkt Kran'a dedim. Arkadaşlar bu adam ağlayacak, zoomlayın. <laughs> Gelin giriyor.
Ah.
Damadı zoomlayın. Da, oğlum gelin giriyor. Damadı zoomlayın. Adam ağlayacak.
Scheiße.
Ağlayınca kadar hazırlamadık.
Ama o artık o kadar iyi tanımışım bizi.
Vallahi.
Ne?
Ja.
Ya.
Vallahi çok güzel ya. Ondan sonra nasıl olduysa bir dakika düğünü yaptık, giriş esnasında yaptıydık hatırladığım kadar. Çok güzel geçtiydi ya. Sonra Yeliz dedi ki ben bir konuşma yapacağım dedi. Değil mi? Hatırladığım kadar. Bir konuşma yapacağım dedi.
Aynen.
Almancasını yaptı.
Girişte.
Evet.
Aynen.
Almancasını yaptı. Hoş geldin konuşması misafirde.
Abi ne işi
Erdinç de Türkçesini yapacaktı hatırladığım kadar.
Yo ben Türkçesini yaptım, o Almancasını yaptı.
Ha sen Almancasını yapacaktın. Özür dilerim, tam tersini söylemişim.
Aynen.
Weil die haben sich schon alle gewundert, wieso, was will jetzt Erdinç sagen?
Yani.
Er sagt, Türkçesi çok kötü, was will er jetzt sagen?
Ama öyle bir yaptı ki arkadaşlar, bunun videosu da gelecek.
Herkesin ayağına sağlık. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerimizin ellerinden öperiz. Hadi bakalım Erdinç bir şey diyebilecek mi?
Abi adam direkt Japonca konuştu.
Japonya'ya girdi.
<laughs> Ama ben bile sahnede koptum, kendimi kaybettim, bütün millet onu düşündü. Ardından da zaten düğünümüze başladı. Ama harbiden sizin düğünde bir komik geçti yani.
Nein, bir şey unuttun. Du hast auch vergessen. Wir haben getanzt, glaube ich, der erste Tanz. Ne oldu? Müzik koptu.
Ya.
Allah!
Ya.
Ja, krass. Unuttum.
Ondan sonra siz ama nasıl bir improvisieren yaptınız?
Valla das war so geil.
Ben orayı unuttum.
Ciao. Ya.
Sizde de mi oldu? Bana çok oluyor.
Ja, bei uns.
Ya.
Koray unutuyor.
Bir dakika.
Müzik birden kesildi, hatırlıyor musun?
Duman, ich hab doch nichts mehr gesehen.
Elektrikler.
Şimdi
Dumanlar dann, ich mach so, Yeliz'i göremiyorum. Başka bir kanal dans ediyor.
Erdinç, bir şey anlatabilir miyim? Bak bir şey anlatabilir miyim? Erdinç.
Yaşanır mı öğretir yıllar.
Kurz başka bir düğüne atlayacağım. Biz bir gün bunlarla düğündeyiz, tamam mı? Bunlar çalıyor, kıyamet kopuyor ama mega atmosferden ha. Birdenbire bir ceylan gitti. Işık mışık kapkaranlık kaldık.
Coşkun'un düğününe hoş geldiniz Sefi. Sakin olun, panik yok. Bu şovun bir şovun alakası yok.
Hemen Ercan abi klarnet, davul, mol, millet koptu moptu. Neyse biz orayı improvisieren ettik. Bir kral şov oldu. Yemeklere kendimizi attık, başka müşteri geldi. Abi ben bu şovu ilk defa duyuyorum dedi. Manyak oldu. Benim düğünümde de aynısını yapar mısın?
Adam bana öyle diyor da kardeşim orada harbiden elektrik gitti. Nasıl sana yardımcı olayım yani?
Aynen öyle.
Da musst du wirklich yani du hattest da 2, 3 Sekunden Zeit çünkü gelin damat da sahnedeydi. Playback Show yapıyorlardı.
Evet.
Tam elektrik gitti, herkes so. Oo, abi o değil. Hiç ışık yok. Aha şu kameranın ışığı gibi yanıyor tek. Başka bir şey yok. Nichts, nichts.
Geil.
Alles aus.
Alles aus.
Geil.
Hani o anda davul, ben çıplak ses, ay akşamlar ışığı. Herkes ya oğlum. Oğlum elektrik gel, elektrik gel. Adam geldi bir de dediğin gibi, abi aynısını bir daha istiyoruz. Biz düşünüyoruz nasıl yapacağız oğlum aynısını. <laughs> Salona gittik. Yoksa müzik...
Nee, wegen dem Rauchmelder.
Müzik kesildi wegen dem Rauchmelder mı neydi?
Oder ihr hattet zu viel Strom oder irgendwie schnell.
O Murat abi.
Nein, nein, nein.
Şimdi
Neyse isim söyleme de o ara biliyorsun bir teknik şey vardı. O duman makinesi geldiği zaman salonun
Aynen.
Ja.
şeyi gidiyordu. Hatırlıyor
bak
Aynen.
musun?
bizim bir hatamız vardı. Ben iyi biliyorum. Biz bu aleti aldık. Çoğu salonlara soruyoruz. Bak arkadaş, können wir das machen, weil Feuermelder şu mu? Ama bazı ki ilaç atıyoruz ya içine, so ein Mittel. Manche sind dickflüssig oder machen so richtigen Rauch und manche, bevor die hochgehen, waren weg.
Einige weniger.
Okay.
Ah, okay.
So, biz galiba yanlışlıkla öbürünü aldık. <laughs> Ya bütün salondakiler geliyor böyle, abi biz bir şey
Onun için ja.
Bir de o var.
göremiyoruz diyor.
O da komikti. Doğru.
Aynen.
Yanlış Rauchmelder'ı alıp salonu duman ediyorduk.
Ja.
Bir saat kamera çekemiyordum. <laughs>
Stimmt.
Ay, yerde kalacağına duman yanlış makineye almışlar. Duman kalkıyor.
Evet, bu arada Yeliz, geçen Instagram'da izledik.
Biraz geri.
Harika bir parça okumuşsun. Biz tabii ki sesinin güzel olduğunu biliyorduk önceden ama hiç dinleyememiştik. Hani öyle bir fırsat yoktu. <clears throat> O gün nasıl denk geldi ya?
Erdinç düğünde izin vermedi bana. <laughs>
Sen niye harbiden düğünde, yani şurada bir şey hazırlasak da düğünde canlı okutsaydın?
Bir Manager. Wolltest du eigentlich singen?
Nein, o da çok heyecan. Nein, da wäre ich zu aufgeregt gewesen.
Wolltest du singen?
Ich wollte selber nicht.
Hani
Ich singe eigentlich schon immer gerne.
Warte mal. Erstes Telefonat von uns, wo wir uns kennengelernt haben, sie singt. Ich mach so.
Allah Allah.
Yemin ediyorum.
Direkt telefonda şarkıya başladı.
Ich sag so. Wir haben uns, yemin ediyorum, erstes Telefonat. Wir kennen uns, warte, wir kennen uns, warte, ich muss das sagen.
Ayıp ediyorsun ama da war ich 18.
Ich sag, wer ist da? Ja, Yeliz. Ja, okay.
O kadar da değil be.
Wallah, ich sag, nein, ohne Spaß. Ich sag, ja, was machst du? Ich singe. Ja, ich sing. Auf einmal fängt es an zu singen. Yemin ediyorum eine Stunde. Ich hab das Handy so hingepackt, ich höre es nicht mehr. Wallah, so und so. So ist das gewesen. Seitdem.
Ay.
Ja.
Annemin Ja, also annemin sesi güzeldi.
demek ki müzik sevdası böyle ha.
Ben de böyle Hobi olarak yani bin jetzt nicht die größte Sängerin, würde ich behaupten, aber ich mag einfach
Okey. Estağfurullah.
Für mich bist du die Beste, Schatz.
gerne. Dankeschön. <laughs>
Vay, işte olay bu. Destek her zaman iyidir.
Guck mal, mit sowas hast du jetzt ein Jahr Ruhe. Ja.
<laughs> Evet, çok güzel.
Mutluluğun sırları.
Mutluluğun sırları her dediğine okey, senin arkandayım de.
Aynen. Aynen.
Bir sene rahatsın arkadaşlar.
Vorbei.
Evet, çok güzel.
Aynen öyle.
Akşama gene PlayStation'da görüşürüz.
Vallahi.
O da güzel.
<laughs> Canlı yayında. Evet arkadaşlar, süper. O zaman Yeliz, okuduğun parçayı bir daha okusan da şöyle bir mest olsak olur mu?
Olur tabii. Gerne.
Bunda bütün Instagram'daki arkadaşların herkese bir armağan olsun diyelim.
Gerne, gerne.
Daha değişiklik olur. Grup Mavi'yle birlikte. Olur mu? Hadi bakalım.
Tamam.
Olur.
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru bir şey ya. Bu aşk bu Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Dert, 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 Da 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 da. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru bir şey yap. Bu aşk bu Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Evet Yeliz, çok teşekkür ederiz. Harika sesindi. Valla güzel bir performansı. Biraz daha zaten devam edeceğiz.
Vallahi harikaydı.
Ben teşekkür ederim.
Mükemmeldi valla.
Sağ olasın.
Harika ya.
War mega, mega.
Ondan sonra düğünümüz zaten birkaç ortasına kadar geldik de sonra bir kemer oyunu bir şey çıkarttınız siz orada.
Ja.
Kemerleri çıkarttınız. O neydi ya?
Abi
Siz bir alemsiniz siz arkadaş.
Abi.
Ya bir de Erdinç'in bir abisi var.
Vallahi.
Ben şimdi tam kendim tanışmadım ama o da kendisi gibi çok neşeli meşeli.
Aynen.
Onlar başladılar.
Ja.
Yerlerde onu paylaşın ediyor, bu bunu pay... Ben bu kadar şey gördüm, böyle bir şey görmedim.
Yani
Bir ara ben bile kemerimi çıkarasım geliyor. <laughs> Adamı döveceğim, bir şey olacak, ayıp olacak.
Abi ben dalıyordum ben. Ben sahneden direkt dalıyordum. Ne oluyor oğlum?
ama gerçekten vurdu und das hat auf jeden Fall wehgetan. Er hat richtig geschlagen. Yani wir hätten uns auch fast gefetzt yani. O kadar olur.
Bu neydi yani? Ticken oder was? Was war das?
Einfach nur so, er hat sein Göt rausgezogen, beni dövüyordu und dann zıplıyor auf einmal Show oldu. Keine Ahnung. <laughs> Arkadaşlar da die warten schon, wenn er çıkartıyor.
Ama ben
Machen schon so.
Salonda kemer kalmadı.
Yani
Ama o da baya güzel oldu.
Ja, war lustig.
Ja.
çok neşeli bir düğündü auf jeden Fall.
Vallahi.
Yani
Ich muss dazu auch noch sagen, wir haben extra ein Jahr oder ein halbes Jahr gewartet, damit wir euch beiden bekommen.
heftig.
Wir
Zusammen bekommen.
Wow.
waren nicht, ich war, Yücel abi war ja bei Klaas.
Genau.
Das ist auch noch online. Yeliz sagt so, ey, lass mal Saal gucken. Ich denke, Digga, bist du doof, wir haben noch 2 Jahre, beklesene. Ne, wir haben noch 2 sene. Sagt, nein, gidelim bakalım. Wir sind da hingegangen, Saal war doch schon ausverkauft. Ich
Krass.
Aynen.
sag, ja, nee, hier, Golden Event.
Ja. Gold. Wo wir
Genau.
Okay.
gefeiert haben, genau.
Oradaydık und dann sagt Yücel abi, nee, wir haben ein Jahr später Zeit. Und dann meinten wir so, tamam, wollen aber Dost Video und Grup Mavilim zusammen.
Mhm.
Okay.
Nicht, ich wollte nichts anderes, wollte euch beide. Und dann bir sene bekledik. Vallahi wir haben ein Jahr gewartet oder ein halbes Jahr haben wir gewartet, damit wir euch.
Ja.
Aber das ist wirklich so, weil es ist, wir wissen.
September'da istiyordu.
Koray, hatırlıyor musun? Bir kere biri daha bizi böyle bekledi, sonra ayrıldılar.
Und dann.
<laughs> Çok fazla beklemişler.
Şimdi bir de
Allah korusun.
Ja.
siz gene iyisiniz. Murat abi bazen beni tutuyor. Yani geliyorlar adamlar diyor ki Grup Mavilim için bir konuşalım abi, konuşalım, tamam. Yaz, imzayı at, her şey çok güzel. Tamam, sizin kamerayı da ayarlayalım. Bizim kamera?
<laughs> Die denken schon, ihr seid schon dabei, ne?
Ha.
Ja.
Mavilim kamerası mı var ya? Nasıl abi, anlamadım. Ya sizin kameracı yok mu ya, işte geliyor sizde çekiyor. Hangisi abi? Yani
Ja.
Zannediyor ki biz.
adam bizi beraber.
Ja.
Gelin damat da çoğu öyle sanıyor. Ya o yatayım da. Welches Ding?
Ja, doğrudur.
Was ist Ding?
Ja.
Dost Video. Ja genau, Dost Video. Deyip o şekilde ya yıllardır beri çoğu düğünlerimiz öyle geçiyor. Ki iyi ki de yani burada Gökhan diye demiyorum ama çoğu benim yaptığım programı da biliyor. Yabancı bazen oluyor. O da başka düğüne gidiyor. Biz de başka kameracı gelmiş oluyor.
Tabii ki ya.
Adam afallıyor, ne yapacağını bilmiyor. Bu da ne oluyor? Görüntülerde biraz aksama oluyor, olmuyor değil.
Ja, tabii.
Bir de iş muhabbet oluyor.
Biz de yerimizde duran bir insan değiliz ama muhabbetimiz bol.
Muhabbet de güzel oluyor aynen.
Ben hayatımda
Değil mi?
Senere gidiyor.
Gökhan olduğu zaman gülmediğim bir düğün yoktur yani. Sonunda ya kahkaha atarız ya.
Ne güzel.
Birbirimizi dövüyoruz, bir şeyler oluyor, <laughs> komik anlar
Ja.
Oluyor abi.
oluyor.
Oluyor, her zaman oluyor. Harika ya.
Bu arada Koray, bir tane senden alalım ya, özledik. Her hafta normal biliyorsun, her cumartesi düğünlere gidiyoruz.
Babacım.
Bari bugün cumartesi bir tane de bana oku ya.
Sen yeter ki iste, sen yeter ki iste. Bir tane Volkan Konak'tan yapalım o zaman.
Aynen.
Bir tane onu yapalım.
Aynen. Aynen.
Aradan çıksın. Murat abi bir tane Volkan Konak'tan gelsin. Alkış da gelsin o zaman. Şak şak şak. Dur bakma bana öyle, içime akıyor kara gözlerin. Ne seç ne de söyle, canımı yakıyor veda gözlerin. Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Anneni anneni yaktırdı kalemi, çıkamam yarına. Ercan Baba. Oo.
Alnıma yazdı kader silemedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Kimseye söylemedim, diyemedim. Aşk diyecektim. Akeneke bin adım bana mıdır? Herkese akta bize kana mıdır? Aşağıdan sızıdan yana mıdır? Anneanne Haydi bakalım eller. Dur bakma bana öyle, içime akıyor kara gözlerin. Ne hisset ne de söyle, canımı yakıyor veda sözlerin. Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Anneni anneni yaktırdı kalemi, çıkamam yarına. Ercan! Kalk kalk kalk. Alnıma yazdı kader silemedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Kimseye söylemedim, diyemedim. Aşk diyecektim. Akeneke bin odun bana mıdır? Herkese akta bize kana mıdır? Aşağıdan sızıdan yana mıdır? Allah ne etsin mi? Helal olsun.
Diese Schauspieler.
Düğün gibi oldu değil mi lan?
Koray helal olsun ya. Vallahi kendimi bir anda Sivas düğün salonunda hissettim. Yemin bir de hep düğünün başında çalar bu düğün normalinde hani fol fışı. Hani bir ara ayağa kalktı oynamaya başladı falan.
Vallahi kusura bakma ben.
Kral mıran, gelin damı.
Biz de uçtuk.
Helal olsun. İyi.
Bir ara oynamasına da gidecektim şimdi onu şey yapmayak dedi bir ara biraz şey yapsın.
Şey de bu takarsa başka bir Koray oluyor ne?
Vallahi coşuyor.
Yani başka bir Koray.
Bir de bu adam mesela bilmiyorum. Bak bu da çok önemli. Bazı bizlere sorarlar bak. Bu adam karşımda gördüm bir enerji alıyor.
Ya.
Bu bana geliyor, ben ona gidiyorum. Bazen o kadar yaklaşıyoruz ki birbirimize vuruyorsun bak karşımda. Hani yani öyle bir enerji biri çekiyor. Wirklich. Bu adam böyle çekiyor.
Aynen ya.
Bu böyle damatları alır. Bir coşar.
Şimdi ben de coşuyorum. Şimdi bununla beraber kamerayı bırakıp ben de oynayasım geliyor. Bazen öyle bir yaklaşıyor ki bu dönerken bana vuruyor. So oft hat er mich eine reingehauen, ne? Fazla kaymışım, pardon dedim. <laughs> Ben değil.
Ama o da fazla içine giriyor yani.
Oğlum diyorum ya.
Tam o anda kameranın gözü solunda yani.
Guck mal, Murat abi lacht auch schon.
Bu arada bir Murat abi de ben çekeyim Murat abi ya.
Ha Murat abi.
Sen hayır yatır şuraya abi.
Ya var ya.
Kurban oldum.
Ne diyeyim artık? Hepinizi seviyorum.
Hepinizin bir tane video var, hepinizin Allah belasını versin. Bizim öyle bir videomuz var.
Hat er, hab ich gesehen.
Çekiliyor.
Hab ich gesehen.
Allah belasını.
Bize izin yok arkadaşlar. Ben bıktım artık. Ben izin yapmak istiyorum. Gelmeyin. <laughs> İstemiyorum.
Allah belanızı versin.
Şaka maka bir yana.
Aynen öyle oluyor.
Evet arkadaşlar, şu anki programımız dediğim gibi bu birinci bölümde diyelim çiftlerimizle birlikte. Birazdan onlarla birlikte canlı yayına gireceğiz. Canlı yayında sorularımızı alacağız, şarkılar okuyacağız. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu korona zamanı bitsin, daha güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyoruz geldiğiniz için
Vallahi
Biz
sizlere de.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
zamanınıza, ayaklarınıza sağlık.
Dankeschön.
Güzel oldu.
Vielen, vielen Dank.
Hat sehr viel Spaß gemacht.
Sizlerle başladık. Artık bu seremoni sizlerle bitiririz. Ondan sonra yolumuza devam ederiz.
Aynen.
İnşallah düğünlerde devam ederiz.
Aynen.
Bu arada eğer çift bulamazsak dann seid ihr nochmal eingeladen.
Wir kommen immer.
Bunlar meraklı zaten her hafta gelir. Bunlar meraklı. Hazır. Gelmediler, gelin.
Yani olabilir yani, gelebilirsiniz, sıkıntı yok.
Ja.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.
Hadi bay bay.